sekiz yüz iş yeri, her bir iş yeri iki yüz elli metrekare alana sahip, on beş metre ana yollar, sekiz metre tali yollar, karşılıklı e, iş yerleriyle oluşacak dinamik ve canlı cadde olgusu üzerinde çalışılmış olup sekizli bloklar şeklinde ayrıldı e, bloklar. Günümüze uygun modern tasarım ve estetiğin ön planda olduğu, sosyal donatıları itibariyle içinde barındırdığı cami, eksper, fırın, market, lokanta, kafe, banka, noter, otolastik, oto yıkama, idare binası ve kiralanabilir ticari ünitelerle şehrin en gözde ve en iyi yerinde tasarımıyla, konumuyla diğerlerinden farklılaşacak şehrimizin tek otogaleri ruhsatlı projesini Türkiye'nin en büyük otogalerisi sıfatıyla sizler için tasarladık. Bizleri dinleme nezaketinde bulunduğunuz için hepinize teşekkür ederiz. Çok sağ olun.